Volkan Bayarslan'ın elinde, Arda Güler'de gözler. Maça Kasımpaşa başladı. Keyifli seyirler. Şimdi Fenerbahçe etkili geldi. Mia Zayt vurdu. Penaltı beklentileri var. Mia Zayt vurdu. Mia Zayt sert vuruyor. Köşe vuruşunun kullanılmasını istiyor Volkan Bayarslan. İrfan Can yaptı ortayı uzak noktaya doğru. Kafa vuruşu kale alanı üzerinde Erdem'de. Yavaş yavaş doğruluyor. Enerji sokulu süratli Ferdi gitti. Şut pozisyonu. Ferdi vurdu kalecinin üzerinde. Üst üste pozisyonda atış. Ceza alanı üzerinde Bahoken var. Ortaya doğru gol pozisyonu ve top ağlarda. Dakika. Kasımpaşa 1-0 önde. Ortaya çevrilen top bomboş. Sonra gidiyor ve Selçuk İnan'ın gol sevinci. Gidiyor Batshuayi. Soluna döndü. Enner Valencia. İki rakip arasında yerde. Gözler hakemde penaltı. Fenerbahçe penaltı kazandı. Gözler hakeme döndü. Volkan Valencia direkten döndü. İkinci hamle. Vurdu, top ağlara gitti bu arada. Odasında bu penaltı vuruşu kontrol ediliyor. Tam vuruş anında işte penaltı. Enner Valencia. Valencia top ağlarda. Bir Grovas'la mücadelesi ceza alanı sonrasında müdahale edemez ve Enner Valencia topa müdahale edince ceza alanı üzeri çaprazda sağına çekti, girdi içeriye, yaptı ortayı, Valencia! Süper hazırlanışı itibarıyla süper bir gol. Şimdi Arda cezayı üzeri kaleye baktı, vurdu ve top dışarıda. Kararı veriyor. Ve ilk yarının son pozisyonu oldu bu pozisyon. İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Şimdi sert top içeriye doğru Arao çevirdi kale alanda. Erdem. Valencia ondan önce müdahale ama Arda'nın önünde. Arda aşırtma vuruş. Direkten döndü. İkinci hamle. Valencia! Valencia hat-trick yapıyor Valencia. Güler'in akıl dolu bu vuruşuyla süren ve Valencia'nın vuruşu Arda'dan üst direği geçemiyor. Top Valencia'nın önünde ve takımını rahatlatan golü böyle atıyor. Dakik pis bir pas gönderdi. Arda Güler baktı içeriye, havalandırdı. Top yana ağlarda. Ön direk döndü ortaya doğru. Arda bıraktı. Mia Zayt. Arda. Arda vurdu, dışarı attı. Mükemmel vurdu Arda Güler. Kenara gelen futbolculardan biri. Ferdi savunma arkasına. Michy Batshuayi çaprazda vurdu, kapattı köşede. Erdem ve kaleyi yokluyor.
Solda büyük boşluk oraya Batshuayi kaleye baktı. Vurdu, direkten döndü. İkinci hamle Valencia yine şovu devam ediyor. Valencia önünde buldu. Direği geçemedi. Açı dar ama Valencia pas gibi, asist gibi ve tamamlıyor Valencia. Valencia, Batshuayi uzak noktada, ona doğru Batshuayi'den önce Hajradinovic. Emre kaleye baktı. Emre'nin vuruşu Erdem. Diego Rossi Emre'ye döndü. Emre kaleye baktı, bulamadı ama pas oldu. Batshuayi. Batshuayi. Ve golü verdi. İstanbul'da maç bitti.